Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Piper'ımızı beş yüz elli kupa yapacağız. Başlıkta gördüğünüz gibi. Hadi o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yendik. Bu maçı göstermedim çünkü canım öyle istedi. Ama öteki maçları göstereceğim. Arkadaşlar size bir soru sorayım. Size bir şey söyleyeceğim. Yorumlara yazın evde hangi videolar çekelim diye. Ben de yorumlarınızı okurum ve o videoları çekerim. Tabii babam ve annem izin verirse. Mesela evde saklambaç çekebilirse. Bence de yani. Bu arada kalp atıp o kişinin kanalıma abone olun.
Arkadaşlar bu arada ben yokum orada. Yani ben oynamıyorum. Sadece yanındayım yani.
Benim yanımda. Arkadaşlar bu maçta yenildik. Maalesef.
Ne yapacağım ki?
beş yüz elli kupa yapacağım. Arkadaşlar çift hesaplaşma girdim.
Piper mı?
Bolluk ve kıtlıkta Piper bakalım oluyor mu? Olmuyor. Harita değişmiş arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşım hemen öldü. Ben ama burada pusacağım. Pusarak bir şekilde yenmeye çalışacağız diyecektim. Jackie üstüme geldi ve sonuncu olduk arkadaşlar şu bul yüzünden. Arkadaşlar ben ben herhalde başlığı değiştireceğim çünkü yok ya, ben savaş topunda oynarım. Piper'la. Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz karakteri yorumlara yazın. Oynayalım. Oynayalım. Hop. Hop. Hop.
Hayır. Arkadaşlar bu sizin için. Bu da sizin için. Bu da sizin. Yok pardon. <laughs> Arkadaşlar beni öldürdü ya.
This ain't my first rodeo.
Ben ona bir şey yapmam lazım. Hop. Arkadaşlar otomatiği yaptım. Aa! Arkadaşlar olanı gördünüz mü?
Stick a fork in me.
Görmediyseniz de sıkıntı yok.
I'm done.
Zaten sıkıntı mı var ya?
I'm sugar and spice.
Arkadaşlar tek istediğim kanala abone olup bu videolarımı paylaşıp like atmanız, bir de yorum. Yorum size kalmış ama öteki her şeyi lütfen yapın. Her şeyi yapın.
Bless your heart.
Yaparsanız günde daha fazla video göndermeye başlayacağım.
Günde on video göndermiyorsun.
Oh, my stars.
Evet.
Oldu.
Hayır, yedi tane falan. Dün beş tane göndermiştim arkadaşlar. Bugün de iki tane gönderiyorum şu an. Toplam bir sabah gönderdim. Şimdi de bir tane göndereceğim. Yok, beni alabilir. <laughs> Ne yapıyorum? Onu söyleyeyim mi arkadaşlara? Öyle yaptım. Arkadaşlar birazdan kamerayı açıp Berkant'ın ne yaptığını gösterebilirim.
Stick a fork in me. I'm done.
<laughs> Yalnız anladılar arkadaşlar. Oo, arkadaşlar yendik. Yendik.
My grip.
beş yüz altı kupa.
Give me some sugar.
Bu arada videoya nasıl gireyim onu da yorumlara yazın.
Benimkine de yazın her videodan
Evet, Berkant da şöyle giriyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Öyle giriyor işte.
Artık merhaba gençler.
Hayır. Yok, İlk defa şey yapıyorsun. YouTube'a başlamışsın.
Oh, too bad.
Arkadaşlar şu Frank Frank ben koltuğu öldürmesem Frank gol atamayacaktı.
Sugar and spice.
Biz bu maçı alıyoruz gibi arkadaşlar. İnşallah da öyle olacak. Hayır.
You're welcome. Well, I do declare.
Arkadaşlar gol attım, maç bitti ve bu maçı da yendik. Yani beş yüz on dört kupa, bir daha yenersek beş yüz yirmi iki kupa, bir daha yenersek beş yüz otuz kupa oluyor. Yani şu an bizim üç, dört, beş maç yenmemiz lazım. Mortis ve Rico. Acaba şeyler yapabilecek mi? Onu da göreceğiz. Hayır arkadaşlar, arkadaşlar ölmemi istemiyorsanız videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Bless your heart.
Bugün çok şımarığım. Vın vın. Çiçin çanço.
I'm done.
Arkadaşlar çiçin çanço. Neden ben böyle videoda saçmalıyorum?
This ain't my first rodeo.
Ama olsun. Ee, arkadaşlar bu arada size de bir şey söyleyeceğim. <laughs> Eğer YouTube yani siz de benim gibi videolar çekmek istiyorsanız şu uygulamayı indirseniz yeter. Ve Recorder yazıyorsunuz veya Do Recorder.
Ama iPhone, iPhone
Çıkın çıkar ilk sonuca tıklıyorsunuz.
ama iPhone'larda o yok olduğu için benimkini de yüklemeleri lazım iPhone kullananlar.
iPhone'lar için de e, Do Recorder yazın.
Öyle mi bakın?
Evet.
Yo. Ver recorder.
Ve Recorder. Ve Recorder yazın işte.
E'si yok ha V'nin. V yani V. Hani arabalar gider. He işte o.
<laughs>
Evet işte o.
Şöyle arkadaşlar bu maç yeniliyoruz galiba. Lütfen bana abone olun. Ben gitmeyin. Biz de yenelim. Yoksa yenemem. Ah be.
Oğlum.
Arkadaşlar
Sugar and spice.
şu Carl affedersiniz birazcık yani mal çıktı. Arkadaşlar yenildik ya. yedi altı. Oo sıfır sıfırmış arkadaşlar. Yeni fark ettim. Arkadaşlar. Mortis! Şu Mortis yüzünden oldu.
Give me some sugar.
Neyse arkadaşlar bir sıkıntı yok. Biz yeneriz. Bunları tak tak yaparız gider. Roll.
This ain't my first rodeo.
Bu arada video kaç dakika olmuş? Dokuz buçuk dakika.
Bence kapat şimdi.
Niye kapı?
Stick a fork in me.
Benim bu uygulama öyle, onu bilmiyorum ama.
I'm done.
Ya ben de öyle değil. Ya senin de sıfırlanıyor.
Come get it.
Bakalım.
Yani şeyini anladım. Sıfırlanıyor.
Mind your manners.
Arkadaşlar bu arada üçümüzü de çaktı diyecektim. Birimizi çek. Ay pardon, iki kişi çekmiş yani.
Oh, stick a fork in me. I'm done.
Bu da demek oluyor ki içine git. Arkadaşlar onu bile atamıyordu şu Frank.
Give me some sugar.
Ama durun ve gol attılar. Arkadaşlar biz de onların gibi taktik yapacağız şimdi. Bakın. Şöyle vuruyorsun, vuruyorsunuz. Sonra o vuruyor, tamam mı? Ama öldü. Ölmemesi lazım.
Goodness gracious.
Arkadaşlar böyle bir sılık Frank görmedim. Arkadaşlar herhalde Piper'ımı yapamayacağız.
Come get it.
O yüzden bu başlığın adını değiştireceğim. Şöyle yapacağım. Hadi sizi çok seviyorum. Bay bay, kanala abone olmayı unutmayın. Ya da değiştirmeyeceğim şey başlığı. Sonraki videoda şeyimi yapacağız. Hadi bay bay.